Bir insana hiçbir şey öğretemezsiniz, sadece onu kendi içinde bulmasına yardımcı olabilirsiniz. Bu söz, öğrenmenin özünü ne kadar güzel özetliyor. Öğrenmek, sadece bilgi edinmek değil, kendimizi keşfetmek, potansiyelimizi açığa çıkarmak demek. Her yeni bilgi, her yeni deneyim, içimizdeki o gizli hazineyi gün yüzüne çıkarıyor. Kendimizi geliştirdikçe, çevremizdeki dünyayı da daha iyi anlıyoruz. Öğrenme sevgisiyle dolduğumuzda, sadece kendimize değil, başkalarına da ilham verme gücüne sahip oluyoruz. Fark yaratmak, bu içsel yolculukla başlar. Kendi içimizde bulduğumuz değerlerle, başkalarının hayatına dokunabiliriz. Öğrenmek, sadece bireysel bir süreç değil, toplumu dönüştüren bir güç. Her adımda, her soruda yeni bir kapı açıyoruz. Unutmayın, öğrenmek fark yaratır. Öğrenmeyi sevin, çünkü bu, hayatın en büyük hediyesi.